Herkese merhaba. Bugün sizlere elma çekirdeği çimlendirme videosu çekmek istedim. Burada gördüğünüz gibi normal yediğimiz bildiğimiz elmalardan ayırmış olduğum çekirdekler var. Suyun içine koydum ki dışındaki o kaygan jeli gitsin diye. Şimdi bunları alıp peçeteyle şöyle bir sileceğim. Şöyle tırnağımla şöyle bir yanını açıyorum. Daha kolay çıksın filizleri diye. Her tarafını açmanıza da gerek yok. Hatta birkaç tanesini açacağım. Birkaç tane de açmadan deneyeceğim. Birlikte görelim farkını da. Şu üç tanesinin ağzını açtım. Diğerleri kapalı olarak kalacak. Burada bir adet kasem var gördüğünüz gibi. İçerisine şöyle bir kağıt havlu koyuyorum. Daha sonra bunu ıslatıyorum. Daha sonra çekirdeklerimi içerisine yerleştiriyorum. Bu yöntem ile birçok çekirdeği çimlendirebilirsiniz. Genelde hep aynı yöntem kullanılıyor. Şu şekilde üzerine de bir kağıt havlu koyuyorum. Onu da ıslatıyorum. Daha sonra hava almasın diye burada streç filmim var. Bununla kapatacağım. Evet, bu şekilde hazırdır. Bunu oda sıcaklığında iki ila üç hafta bekletiyoruz. Bu arada süresi sizin sağladığınız ortam şartlarına göre değişebilir. Yani kalıp bir zaman veremiyorum ama ideali iki üç hafta arası oluyor. E, zaman zaman da yine bakarız. Sizlere de gösteririm. Hemen şuradan bugünün yine tarihini atalım. Unutmamak adına kontrol etmek için. Evet. Şimdi bunu bu şekilde beklemeye alacağız. Filizlendikten sonra görüşürüz. Elmamızın bugün yedinci günü. yedi gün oldu dikeli ve şu şekilde gördüğünüz gibi filizleri çıktı artık. Biraz daha büyümesini bekleyeceğim. Herkese yeniden merhaba. Bugün elmalarımızı dikeli tam olarak on iki gün oldu. Şurada on iki gün sonunda nasıl yeşil filiz verdiklerini, hatta yapraklarının çıktığını size şu şekilde göstermek istiyorum. Bu arada hepsi çıkmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tanesi böyle büyük filiz verdi. Bir tanesi yeni çıkıyor. Diğer üç tanesi de çıkmadı henüz. Bu yaprak verenleri artık toprağa geçirmem gerekiyor. Çünkü yeterince büyüdüler. O yüzden bugün dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Burada da gördüğünüz gibi toprağım var. Biraz yaş aslında, hava yağmurlu ama artık dikmem gerektiği için mecburen bahçeden gittim aldım. Sorun olmaz ama sulamayacağız. Toprağımız yaş olsa da sıkıntı olmaz. Şimdi şöyle yavaşça alıyorum zarar vermeden.
Şimdi kökü toprağın altında kalacak şekilde dikeceğim. Yeşil kısmını üstte bırakacağız. Zaten toprağımız da yaş olduğu için aslında çok daha kolay olacak dikmesi. Şöyle bir çöp yardımıyla falan kolay bir şekilde dikebilirsiniz. Bakın ilkini diktik. Bu arada filizlenmemiş olan çekirdeklerimi bekletmeye devam edeceğim. Hepsi aynı anda çıkmayabiliyor çünkü. Onlar da artık ne zaman çıkarsa buna ekleyeceğim. Geri kalan tohumların üzerine olduğu gibi tekrar kapatıyorum. Birazcık da kurumuş peçeteleri şöyle suda ekleyeyim. Bunları da çıkana kadar bekletmeye devam ediyorum. Yaklaşık bir üç hafta dört hafta süremiz var arkadaşlar. Henüz iki hafta oldu. Bir iki hafta daha bekleyeceğim. Eğer çıkmazsa çıkmaz demektir yani. Artık beklemenize gerek yok. Şöyle filizlenenleri de gördüğünüz gibi diktik. Sizlere videom bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer ekim videoları da yine kanalımda mevcut. Birçok şeyi denedim. Onlara da yukarıdaki linkten gidebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.